Efendim yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz günübirlik bir video olmayacak. Bir sürecin videosu olacak. Ne süreci? Ehliyet alma süreci. Yani 19 yaşındayım ama daha ehliyeti alamadık maalesef. O yüzden bugün ehliyeti almak için ilk adımı atıyoruz. Ne yapıyoruz? Şu an sağlık ocağına gidiyorum. Aile hekimliğinden bir sağlık raporu alacağım. Ondan sonra kimliğimin arkalı önlü fotokopisi. Sonra 3 tane biyometrik fotoğrafmış falan filan. Sonra da gidip kursa yazılma. Bugün bu. Daha sonracığıma işte ne bileyim dersler olur. Yazılı sınava girme, direksiyon sınavına girme. Bakalım bunların hepsini çekip derleyip, ha tabii ondan sonra nüfus müdürlüğüne, kaymakamlığa gidip ehliyet başvurusu, o bu. Yani bir ehliyet nasıl alınıyor? Bunun hepsinin sürecini bu videoda çekeceğim. O yüzden bir sürecin videosu olacak. Hepinize iyi seyirler. Saat 8'de yola çıktık. Bak Allah çarpsın saat 8'e 53 geçemine kayıt yaptırdık. Saat şu an 9:54 geçiyor. 1 saat geçti. 1 ama onu aldık sonunda. Raporumuz artık var. Şimdi gidip kaydolmak kaldı. Video umarım çok uzun olmaz ya. Sabahtan belli. Kimlik için kırtasiye bulmaya çalışıyoruz ya. Çarşıyı gezdik. Bulamazsam yeminle fıttırırım ha. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Abi aşağı üfürmesin. Tamam.
Fotokopi çekiyor musunuz abi?
Gelsin abi, tamam. Aşağı üfürmesin, zarar.
Tüm istenenler hazır. Fotokopi çektirene kadar ama anam aldı. De, hepsi burada. Şimdi kayıt olmaya gidiyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Allah kahretmesin.
Bir daha, bir daha yok, bir daha, bir daha.
Şu an yavaş sakin.
Ey ey ey.
22 Ağustos 2022 Pazartesi'den herkese merhabalar. Dediğim gibi bir sürecin videosu olacaktı. Aradan yüksek ihtimalle bir ay falan geçti. Yani o ilk videoyu çektiğim zamanı hatırlamıyorum bile. Öyle söyleyeyim. Bugün ne yapıyoruz? Neye gidiyoruz? Saat 5'te bugün benim simülasyon dersi gibi bir şey varmış. Oraya gidip aslında bir hafta sonraki yani 29 Ağustos'taki e-sınav belgesini almak için bugün videoyu açtık. Anıl'la beraberiz. Her zamanki gibi.
Ehliyet olmayan utansın.
Ehliyet olmayan utansın diyerek gene lafı çaktı bize. Neyse işte bugün o işleri yapacağız. Yani tekrardan kursa gideceğiz. Kaydımızı zaten yaptırmıştık. Sınav için belgeyi alacağız. Sonra bir hafta sonra sınava gideceğiz diyerek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an aslında sürücü kursunun yerine geldim ama daha önce hiç çıkmadığım asansörden çıkıyorum.
Umarım başıma bir iş gelmez. Çok yavaş şu an. Düşeceğim diye korkuyorum ha.
Ani fren dediğimiz hadise var. Ani frende şunu yapıyoruz. Bas debriyaja. Evet, bas frene. Durduk.
Arkadaşlar benim işim bitti. 10 dakikalık bir işti. Yani gördüğünüz gibi simülasyon eğitimi aldık. Normal arabayı yolda nasıl sürüyorsak onun simülasyonunu gördük. Belgeyi hafta içi başka bir gün almaya geleceğim. Bir hafta var olunca hafta içi alayım ki kaybetmeyeyim diye. Öyle. Evet sevgili arkadaşlar. Sonunda biraz baş başa kaldık. Dediğim gibi bugün işte simülasyon eğitimini aldık. Yani simülasyon eğitiminin ne, hani oyunlarda oluyor ya, Need for Speed gibi yani. Bir tane kurulum yapmışlar, direksiyon seti falan. Bire takıyorsun gidiyor. Fren yapıyorsun, aynı fren falan. Ondan sonracığıma işte çıktık. Dediğim gibi pazartesi, haftaya pazartesi yani bugün 22'si, 29'unda yazılı sınavım var. Yazılı sınava gireceğim. Onun belgesini de hafta içi bir gün alacağım. Dedim bugün alayım diye ama kaybedersin falan dediler. Dedim doğru, haklısınız, olabilir. Hafta içi bir gün gideceğim. Oradan sınava giriş belgesini alacağım. Ondan sonra sınava gireceğiz. Ha bu arada şeyi söylemeyi unuttum ben. Bundan 5 gün veya 7 gün öncesinde motorlu taşıtlar ehliyet sınavı için, hani bu gireceğim sınav için bedel ödedim. Çok büyük bedeller ödedim. Onun harcını yatırdım. 130 lira bir şeydi. Onun videosunu çekmedim ama o da öyle bir şeydi. Onun da dipnotunu vermiş olayım. Yani 22 Temmuz'da bunları yaşadık arkadaşlar ehliyet alma sürecinde. Evet, bakalım daha ileride bizleri neler bekliyor. Bugün tarihlerimiz 28 Ağustos 2022, günlerden pazar. Ehliyet alma sürecimizde bugün ne yapacağız hemen söyleyeyim size. Bildiğiniz gibi bu hafta ben bir simülasyon dersine gitmiştim pazartesi günü. Aslında o gün yarınki yazılı sınavım için belge alacaktım. Ancak hafta içi başka bir gün alırım sonra kaybederim falan filan dedikleri için almadım. Ama bu hafta içi de gitmedim. Yani yarın sınavdan önce alacağım o belgeyi. Peki bugün ne yapıyoruz? Şimdi yarın tabii sınava gireceğimiz için bir hazırlık yapma ihtiyacı duydum. Şimdi ne çıkacak, ne edecek hiçbir şey bilgim yok. İnternetten öylesine bir site açtım. Ehliyet sınavı ile ilgili birkaç soru var burada. Aynı yazılı sınav gibi. Onları çözeceğim. Daha önce hiç bakmadım. Sizlerle birlikte ilk defa çözeceğim. Kaç puan alacağım, ne yapacağım, ne edeceğim, ne bilgim var, ne bilgim yok. Hiç bir şu an yemin ediyorum sorulara ilk defa bakıyorum ve ne sonuç alacağımı kesinlikle kestiremiyorum. Ona göre de zaten akşam gene YouTube'dan falan ders falan alırım. Daha önceden girmiş arkadaşlarım öyle yapmıştı sınava girmeden önce. En kötü öyle bir kendimize eğitim veririz. Ondan sonra sınava gireriz. Bu sınav sorularına bir bakalım. Yerimiz neredeymiş onu bir görelim yani. Trafik para cezalarının tebliğ edildiği tarihten itibaren kaç gün içinde ödenirse %25 indirimden faydalanır. Yani ne bileyim ben, 15 falandır herhalde. Hepsini sallayacağım. Bilmediklerimin hepsini sallayacağım zaten. Ne bileyim bunları ya. Biz kesin kaldık ha.
Evet, şimdi 50 soru bitti. Bu 50 soru bitti ama yüksek ihtimalle biz de bittik. Hiçbir halt kazanamayacak. 70 üstü alamazsak kalıyoruz arkadaşlar. Öyle bir problem var. 70 üstü alamadığımız zaman kalıyoruz. Dur bakalım kaç almışız. Sınavı bitir dedim. Oha, doğru sayısı 32, yanlış sayısı 18 diyor lan. 32 çarpı 2 ne yapar? Allah kahretmesin, kaldık. 64'le kaldık bak. Vallahi 64'le kaldık. Arkadaşlar ders çalışmak lazım. Tamam. En azından bunu görmüş olduk. Şimdi bakacağız. Bir iki artık bakarız YouTube'dan derslere. Ondan sonra da sınava gireriz. Bu böyleydi. Bitti gitti. Yapacak bir şey yok. Yarın bakalım ne yapacağız. Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın.
Neredeyiz? Bugün günlerden 29 Ağustos 2022 Pazartesi. Neyimiz var?
Ehliyet sınavı var.
Yazılımız var. Ama dün bildiğiniz üzere 64 alarak, internetteki çözdüğümüz şeyden 64 alarak kaldık. Bugün bakalım ne yapacağız? Yani kalırsak büyük şaka esprisi olur.
Elendin.
Ya bugün elenirsek çok moralimiz bozulur. Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Hani ben size demiştim ya sınava giriş belgesini alacağım diye. Şimdi bu sınava giriş belgesini benim en geç cuma gününe kadar almam lazımmış. Mesajı ben dün okudum. Ondan sonra aradık falan, dedik yarın geleceğim falan filan. Şimdi bir gideceğiz, azar işiteceğiz. Ondan sonra sınavda 7'de zannediyordum, 6'daymış. Yani doğru info yok.
Doğru info yok.
Videoda doğru info yok ya. Şimdi gideceğiz, o giriş belgesini alacağız. Allah. Ondan sonra da akşam 6'da sınava gireceğiz. Gene geldik asansöre. Şimdi kursa çıkacağız. Belgeyi alacağız inşallah. Evet değerli arkadaşlar. Aha da burada görmüş olduğunuz gibi sınav belgemizi aldık. Sınava 4 tane giriş hakkımız varmış. Ondan sonra kurs tekrarlanıyormuş. Şu an birinci hakkımızı bugün kullanacağız. Geçemezsek 2, 3, 4 hepsini deneyeceğiz artık.
Umarım denemez.
Evet, 6'da sınavımız var. Şu an 2:20 geçiyor. Sınava girerken görüşürüz, bay bay. Saat 6 oldu. Lan ben çok heyecanlıyım lan. Vallahi var ya.
Oğlum niye bu kadar heyecanlanıyorsun? Ne olacak?
Dünkü sınavda 64 almak beni psikolojik olarak bitirdi ya.
Bir şey olmaz oğlum. Yaparsın.
Bugün 90 alacaksın hissettim ben.
Aa, aynen 90.
Gideceksin o sınavın.
Keşke.
Adam video çekiyor oğlum.
Evet tamam, şimdi sınava geçeceğiz. Millet geliyor. Bir de kapının önüne çekeriz. Yavaş yavaş. Ondan sonra sınava gireriz, çıkarız. Sonra ikinci sınava da geldiğimizde tekrar çekeriz. Aa, görmüş olduğunuz gibi Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne geldik. Sınava gireceğiz, çıkacağız. Sınav 6'da. 6:20 geçe falan çıkmayı düşünüyoruz. Salon 1'de gireceğiz. Bakacağız. Deneyimlerimizi aktaracağız. Telefonda zaten bizimkilere vereceğim. Geçiyoruz.
Kraliçe şu içeri geçecek mi ya? Gel.
Sevgili arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi sınavdan çıktık. Arabadayız.
Yarım saatte sınavı bitirdim. İçinden geçtim de.
Yarım saatte sınavı bitirdik. Sınav sonucunu çıkar çıkmaz aldık ama ondan önce sınava girerken neler yaşandı onu söyleyeceğim. Bir aşağı kata girdik. Ondan sonra orada polis abiler falan vardı. Bir üstümüzü falan kontrol etti. İçeri bir girdik. İçeride zaten değişik bir ortam var. Aman telif yemeyelim. İçeride değişik bir ortam var böyle tabletler mabletler veriyorsun kağıdı. Dedi ki şuraya otur. 13 numaraydı benimki. Oturduk. Neyse sınav başladı. 50 tane soru çözdük ettik. Hepsi işte elektronik e-sınavla yaptık. Daha sonracığıma 50 soruyu bitirdikten sonra son 16 dakika kala ben sınavdan çıktım. Ve şurada görüyor musunuz? Yok, görmüyorsunuz. Nerede lan?
Sen sağa sola bir yere koyarsın.
Ha şurada. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 84 alarak yazılı sınava geçtik. Bundan sonra artık araba. Arabayı zaten sürebildiğimiz için hiç sorun yok. Yani şu an görmüş olduğunuz gibi hop İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden 84 puan alarak çıktık ve ilk hakkımıza geçmeyi başardık. Bu çok iyi bir şey oldu bizim için. Mutluyuz, gururluyuz. Artık yazılı sınavda görüşürüz. Dün 64 aldık, onun üstüne 20 ekledik.
Yazılı sınav değil lan. Yazılı sınav bu.
Tam yazılı sınav işte.
Yazılı sınavda görüşürüz dedim.
Öyle mi dedim?
Hı.
Yani şeyde görüşürüz. Ehliyet. Ya şey işte.
En baştan çekeyim de her şeyi.
28 Kasım 2022 günlerden pazartesiden hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa açtık bu videoyu. Şimdi geçen bir video paylaştım. Kayseri'ye döndüğüm bir video. Vize haftasından sonra buraya koyarım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Şimdi bu Kayseri'ye dönmenin iki amacı vardı. Bir, özlenen Kayseri, özlenen memleket. İki ise henüz daha alamamış olduğumuz ehliyet. Bugün de bu ehliyet meselesi için bir yere geldik. Sürücü pistine geldik. Sanırım 2 hafta sonra artık sürücü sınavım var Aralık'ta. Uzun zaman oldu yani bu videonun başlangıcı hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Editlerken hatırlayacağım. Temmuz'da falan başladık diye biliyorum. Kasım oldu. Kasım'ın sonu oldu. Daha yeni alacağız. İnşallah alacağız sınavdan mınavdan kalmazsak. En son sanırım yazılı sınavdan çıktığımın görüntüsü var. Şu anda da işte kış oldu. Bildiğiniz Aralık ayındayız. Kayseri'ye yakın zamanda kar yağacak. Erciyes'in etekleri, tepesi mepesi her yeri kar. Öyle bir durumdayız şu an. Bugün işe geldik. Ehliyet sürecimizde direksiyon eğitimini almaya. Biraz direksiyon eğitimi alacağız bu bir veya 2 hafta boyunca sanıyorum. Ondan sonra da sınava gireceğiz ve umarım güzel bir sonla da ehliyeti alacağız abi. Yani aslında bu Kayseri'ye gelişin en büyük nedeni bu ehliyet meselesiydi. Çünkü 2023 gelmeden ben ehliyetimi almak istiyorum şahsen. Şahsen çok istiyorum ehliyetimi almayı. Bundan mütevellit de zaten okuldaki dersleri asarak 2 hafta boyunca burada kalacağım. Sırf sınav için. Ki okula gittiğimde de zaten ikinci vizelerim başlayacak. Değişik bir sürecin içerisindeyiz. Ama neyse en azından bu videoyu açtığım için de çok mutluyum. Çünkü hiç de açmayabilirdim. Bu 2023'e de kalabilirdi. Neyse sınav alma sürecimiz bu şekilde devam ediyor. Hayırlısı olsun abi. Ama sonu ehliyetli olsun ne olur. Pisti göstermek istiyorum şu an size.
Şöyle bir pist. Ben küçükken buraya pederle geliyordum arabayı sürmeye. Peder beni burada sürdürüyordu bayağı. Öyle olunca eskiler gözümüze canlandı. Daha yeni benim sürücü kursumun aracını görmüştüm bir ileride. Sonra dedim boşsa herhalde ben bineceğim. Değilmiş. Başka bir öğrenciye ders veriyormuş hoca herhalde şu an. Bir saat bekliyorum. Saat şu an 2. 3'te benim seansım var. İşte yola çıkacağız, arabayı süreceğiz. Şu an durum o. Bekliyorum. Çok erken geldik. Bir saat erken geldik ama otobüs gelecek gidecek mevzusundan dolayı bu kadar erken geldim. Geç kalmayayım diye. Erken gelmek daha iyi. Geç kalmayalım, erken sıkıntı olmaz. Ya bu ehliyet videosu çekmeyi de çok özledim çünkü <laughs> artık ehliyet almak istiyorum. Of, evet devam ediyoruz abi, bekliyoruz. Efendim bugün de 5 Aralık 2022 Pazartesi'den hepinize selamlar. Bir hafta sonra tekrardan sizlerleyiz. Gerçi ben geçen hafta içinde 4 kez daha falan geldim piste. Allah araba ne yapıyorsun oğlum, kırmızıda dursana. Delisi fazla ülkenin. Neyse pisti daha fazla öğrendim, parkı öğrendim, onu öğrendim, bunu öğrendim. Ama bunların hepsi zaten bir süreç olduğu için tek tek açmadım. Bir hafta geçince tekrardan açtım şu an videoyu. Şu an yine piste doğru yürüyorum abi. Dur bekle şuraya bir geçeyim. Bugün yine ders var. Arabayı süreceğiz. Bugün de derse gireceğiz. Ondan sonra sanıyorum cumartesi günü sınav var. Benim haftaya pazartesi hukuka giriş vizem var. Ben ne halt yiyeceğim bilmiyorum. Ciddi manada bilmiyorum. Yani Kayseri'deyim. Tam bir hafta sonra bu saatlerde veya bu saatlerin de öncesinde sınavım olmuş olacak. Allah'tan hayırlısını niyaz ediyoruz abi. Bugün de kursumuzun, eğitimimizin bir partını daha tamamlayacağız. Sonra da cumartesi günü inşallah sınava gireceğiz. Devam ediyoruz. Sınav sabahından günaydın efendim. Birazdan ehliyet sınavı için arabaya bineceğiz. Ondan sonra arabamızı süreceğiz. İnşallah ehliyetimizi alacağız. Umarım bir terslik çıkmaz da şu ehliyeti alırız. Bugün işte görmüş olduğunuz gibi kalabalık. Herkes burada sınava girecek. Ben tam şu arabayla sınava gireceğim. Ondan sonra benim sınavım sanırım 9'da başlayacak. Şu an onu bekliyorum. Saat şu an 8'i çeyrek geçiyor. Bir 45 dakika sonra falan arabaya bineceğim. Bekliyoruz abi işte ya. Ehliyet günü böyle. Beni abim aldı. Abim getirdi. Yunus abim getirdi. Ehliyet alamazsam zaten ilk olaya katacak bana. Öyle bekliyoruz. Bakalım. Şimdi benden önceki arkadaş çıktı yola. Parkını yaptı, güzelce gidiyor. Şu an yolda. O gelecek. Ben bineceğim. Lan bir heyecanlandım ama. Yani dersi mersi aldık da bir heyecan var. Şimdi bunu alamazsam abi şu yaptığın işe şurada. Bir heyecanlandık. Ama neyse ya, yaparız, hallederiz, sıkıntı yok. Bizim arkadaş gelsin, ben bineceğim. Ondan sonra ehliyet alıp gideceğim abi. Aldım lan. Abim nerede? Vallahi aldım ha.
Kemeri unuttun değil mi gerizekalı?
Nerede?
Parkta.
Yo.
Kemeri niye takmaya çalıştın?
Parkta ne oldu ben anlatayım hemen arkadaşlar. Şimdi yan park var ya, ben oraya girdim tamam mı? Parkı yaptım iyice güzelce ne. Ondan sonra çizgiye falan oturttum. Hoca bir anda dedi ki çık dedi. Lan çık deyince ben de zannettim ki parkı yanlış yaptım.
Arabadan in.
Hoca bana diyor ki arabadan indi diyor. Zannettim. Direkt kemeri çıkarttım, arabadan aşağı indim. Aşağı inecektim. Hoca dedi ki oğlum ne yapıyorsun dedi. Yola çık dedim dedi. Hocalar da artık beni unutmaz. Ama neyse ehliyeti aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Oh. Oh. Daha bu artık bundan sonra şey işleri var. Resmi işler. Bitti. Evet, sonunda tüm bu sınav işlerimiz halloldu. Yani bitti sınavlarımız çok şükür. Hem yazılıdan geçtik. Onu zaten aylar önce geçmiştik. Bugün de direksiyon sınavımızdan geçtik abi. Sanırım çarşamba gününe falan şey gelecekmiş. Sertifika. O sertifikayla da işte devlet dairesindeki başvurumuzu yapabilecekmişiz. Ama şöyle bir durum var. Benim haftaya çarşamba İstanbul'da <laughs> okulumda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde vizem var. Bu yüzden de Kayseri'de olamayacağım. Ondan dolayı annem alacak o sertifikayı. Sonra onu bana kargolayacak. Ben de İstanbul'daki herhangi bir daireden başvuru yapıp onu 2023 gelmeden harçlar pahalanmadan almaya çalışacağım abi. Yani sınavlarımız bitti ama bu ehliyet alma işimiz daha bitmedi. Devam ediyor ama az kaldı. Artık o devlet dairesindeki işler bittikten sonra kart hazırlanıp bana postalandıktan sonra da bu videonun sonuna geleceğiz. Ben bugün bitiririm diye düşünüyordum ama yok, oralarda çekmeye karar verdim. O devlet dairesi işlerini de çekeceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Efendim ehliyet sınavımızdan da direksiyon sınavımızdan da geçtik. Tarihler 10 Aralık'ı gösteriyor. 10 Aralık 2022'de ehliyet alma işlemlerimizde bunu bitirdik. Darısı artık direkt ehliyetin kendisini almaya. 20 Ocak 2023'ten hepinize merhabalar. Sınava gireli tam 1 ay 10 gün oldu ve biz bugün daha yeni nüfusa gidip ehliyeti resmi olarak alma başvurusu yapacağız. Birkaç fotoğraf çekme, sağlık belgesi alma raporumuz var. Sonrasında konuşacağız gene. Evet geldik. Tüm işlerimizi hallettik. Fotoğraf çektirmem lazımdı. Ondan sonra sağlık belgesiyle ilgili bir şey almam lazımdı. Hepsini aldım. Hepsini hallettim. 3258 lira 90 kuruş harç yatırdım. Normalde işte biliyorsunuz 1000 liradan yatırmaya çalışıyordum da olmadı, 2023'e kaldı. Şimdi 10 dakikam var benim randevuya. Öyle olunca içeri bir gireyim. Bir imzamı atayım. Bir şu belgeyi bir tamamlayalım. Artık resmi olarak alalım şu ehliyetimizi. Ondan sonra size süreci anlatacağım. Şey yapacağım. Geçiyorum ben.
Şu an resmi işlerimizi de hallettik ve artık resmi olarak ehliyetimiz var. Harbi ehliyeti aldık yani. 18 Temmuz 2022'den beri bu ehliyet işiyle uğraştık. Videoyu şu an bitirmeyeceğim. Kimlik kartım geldiğinde bitireceğim. Ama ehliyetimizi aldık. Çok şükür. Tüm resmi işleri de hallettik. Tek bir şey kaldı. O da bize kimliğin postalanıp gelmesi. Bu işi İstanbul'da da halledebilirdim ama hiçbir nüfus müdürlüğü bana randevu vermedi. Ya sanıyorum ki yılbaşı gelip daha da zamlı fiyattan talepkarlara yönlendirmek için. Çok denedim. Her gün baktım. Her gün sistemi yeniledim. Alamadım. Mecburen de yılbaşı sonrasına kaldı. Sınavdan bir ay 10 gün sonra geldik ve bu işi de hallettik güzelce. Normalde buraya gelirken sizden istedikleri belgeler var. İşte sertifikadır, sağlık raporudur falan. Arkadaşlar hiçbirine bakmıyorlar. Sadece kimliğinize ve biyometrik fotoğrafınıza bakıyorlar. Yani <laughs> diğerlerini siz gene sağlamlık olsun diye getirin de çok da fazla bir ihtiyaç yok. Öyle söyleyeyim. Hayırlı olsun diyelim. Ehliyetimiz gelince de kapanış için tekrardan sizlerle beraber olalım. Uzun bir süreç oldu ama sonunda başarıyla halloldu. Kapanışta görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, şu an tarihlerimiz 28 Ocak'a gösteriyor ama bu kağıt bana 26 Ocak'ta geldi. 2 gün sonra video çekmek kısmet oldu. Baktığımızda 20 Ocak'ta nüfus müdürlüğünden randevumuzu aldık, gittik, başvurumuzu yaptık. 6 gün içinde de bize ehliyetimizi tam olarak getirdiler. Yani 26 Ocak'ta aslında bu ehliyet alma işlemimiz bitti. 18 Temmuz'da başlamıştı. İlk videoyu biliyorsunuz. Sağlık ocağına gittik 18 Temmuz'da. Daha sonra kursa gittik. Orada başvurumuzu tamamladık. O sürecin başlangıç günü oldu bu sürecin. Şimdi de aradan geçen 6 mı ay, 7 mi ay işte Temmuz 6 aydan sonra da ehliyetimizi aldık. Bu süreçte çok fazla şeyler yaşadık. Üniversite başlayacak olunca yazılıdan çıkınca direkt direksiyon sınavına giremedik. O biraz ertelendi. Daha sonra İlk vizelerimiz bittikten sonra geldik buraya. Sınavına girdik, direksiyon sınavına. Ondan sonra İstanbul'a gittiğimizde zamlı fiyattan harcı ödemeyelim diye randevular almaya çalıştık. Alamadık. En son işte finaller bitti. Kayseri'ye tekrar geldik. Dönemi kapattık. Öyle ehliyetimizi aldık. Güzel bir süreç oldu. Uzun bir süreç oldu. Yani 6 aydır ben harbiden bu videoyu size yayınlamayı bekliyorum. Bilgisayarım sağ üst köşesinde şöyle bir klasör var. Ehliyet video diye. 6 aydır bu anı bekliyor bu video. Bu kapanış videosunu bekliyor 6 aydır. Neyse işte böylece süreçlerimizi atlattık. Güzelce ehliyetimizi aldık. Evet, bu ehliyet alma sürecinde de özellikle ve özellikle teşekkürlerimi iletmek istediğim iki kişi var. Birincisi sevgili dayım, ikincisi sevgili annem. İkisine çok teşekkürlerimi iletiyorum. Zaman zaman dayımın başını çokça ağrıttık. İşte sınav ne zaman olacak? O işlerle dayım ilgilendi. Kendisine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Ve arkadaşlar artık videomuzun son anı olarak bu arkadaşı yerinden şöyle çıkartacağım umarım.
Ehliyetimiz hayırlı uğurlu olsun. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşünceye kadar lütfen bu kanalda kalın, bizle kalın. Efendim hoşça kalın. Görüşürüz.